Mücadeleye İshak'ın vuruşuyla, Karşıyaka'nın vuruşuyla başladı. İki takıma da başarı dileklerimizi iletiyoruz. Şimdi Şükrü, Şükrü hareketli. Şükrü sol kanada bıraktı. Kaleciyle karşı karşıya vuruş ve top ağlarda gol. Ekrem'in attığı golle Silifke Belediyespor dokuzuncu dakikada İzmir deplasmanında Karşıyaka karşısında bir sıfır öne geçiyor değerli futbol severler. Hakem işaretini verdi. Orta ceza alanına kafa vuruşu savunmadan döndü. Ekrem'den sıyrıldı. Ortaya döndü Sefa. Sol kanada bıraktı. Güzel bir hareket. Bir vuruş, top kalecide kaldı. İsa doğru ortasını yaptı. İsa kaçırdı. Gol tehlikesi. Bir vuruş, top dışarıda. doksan artı beş oynanacak değerli futbol severler. Cenk Ahmet ortasını yaptı. İshak'ın kafasına gol! Yeşil kırmızılı futbolcular sevinç içinde. Ortasını yaptı. Güzel bir kafa vuruşuyla İshak topu filelere gönderdi. Ekrem Engin Alp indirdi. Şimdi Ahmet Uğur'un vuruşu kaleciden döndü. Boşta kalan top ve gol. Top ağlara gidiyor, gol. Silifke Belediyespor Karşıyaka karşısında deplasmanda iki bir öne geçiyor değerli futbol severler. Orta ceza alanına doğru Abdülkadir ve top ağlarda ancak offside gerekçesiyle geçerli kazanmadı. Kadir. Kadir şut açısı aradı. Kadir rakibinden sıyrıldı. Kadir, Kadir'in vuruşu, kaleci mükemmel bir biçimde topu kornere çeldi Ömürcan. Bedran ortasını yaptı. Savunma tehlikeyi uzaklaştırdı ve Kemal Savaş zorlu doksan dakikanın son düdüğünü çaldı.